Efendim Yeşilköy camimizde hocamız var. Gerçekten bilgisiyle, duruşuyla, sesiyle, kişiliğiyle, yapısıyla bize çok güzel böyle ruhumuza üfülüyor. Ben çok mutlu oluyorum. Onu bazı zaman özlüyorum. Özellikle gelip orada birlikte buluşuyoruz. Şimdi böyle değerli bir hocamız Yeşilköy'de uzun zamandır burada. Esnaflar da tanıyor. Esnaflarla ilgili bir ayna tutalım. Neler düşünüyor? Şimdi sevgili hocam nasılsınız? Sizi bir kısa tanıyalım.
Çok teşekkür ederim. Zaman zaman geliyorsunuz. Mutlu oluyorum hakikaten.
Evet.
Biz de sizleri çok seviyoruz. Eksik olmayın.
Evet. Demek ki sevgi verene de alana da ilaç.
Ama her şey karşılıklı.
Tabii.
Bunda şüphemiz yok. Şimdi 25 yıldır takriben buradayım.
Evet. 25 yıl.
25 yıl oldu Yeşilköy'deyim. Doğal olarak esnafımızla ilgili bizim sıkı bir ilişkimiz var.
Çok güzel.
Ben gün içerisinde belki abartmış olmayayım, en az iki defa baştan sona çarşıyı bir dolanırım.
Tur atarsın. Çok güzel.
Çarşımızın merkezi bulunduğumuz alan, hele hele bu odak noktası diyebileceğimiz merkezdeki esnafımızın kalitesi, bugünkü güncel tabirle marka değeri en üst seviyededir.
Evet. Evet. Ne güzel. Ne mutlu.
Onu rahatlıkla ifade edeyim.
Evet. Ne güzel.
Şimdi Ali Bey'in ve
Ben de bizim hani değerli insanları duymak benim de hoşuma gidiyor. Yani markaların arasında durmak da bir güzel bir başarıdır.
şimdi bunun nedenleri var ama.
Evet.
Şimdi esnaf olmanın, daha doğrusu uzun yıllar bu hayatı devam ettirebilmiş olmanın, ticaret hayatından bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Herkesin başarabileceği bir şey değil.
Değil tabii.
Şimdi düşünsenize, Ali Bey babadan kaçıncı kuşak?
5 kuşak.
Beşinci kuşak. Orada ne diyor? 1885 diyor.
Evet.
5 kuşak bunu devam ettirebilmenin bana göre iki tane önemli unsuru var.
Evet.
Birincisi, yaptığı işin gereğini yapıyor.
Güzel.
Nedir o? Temizlik, işi en güzel şekilde uygulama, kaliteli mal kullanma, insanların bu yönde takdirini toplama.
Evet.
İkincisi nezaket ve zarafet.
Evet.
Bu iki unsur birleştiği zaman siz hayatınızda uzun yıllar ticareti devam ettiriyorsunuz.
Çok kalırsınız. Evet. Çok
Burada yaşadığımız hadise de güncelliğini koruyan ve konuştuğumuz Bilenler Fırın özelinde de bunu rahatlıkla ifade edebiliriz.
ne güzel. İşte keşke bu duygularını her esnafta görmek isterim.
Şimdi merkezdeki birçok esnafımızda aynı şey var.
Evet.
Bunu rahatlıkla ifade edebilirim.
Evet, güzel. Evet.
Ama madem burada saygıdeğer bilenleri konuşuyoruz, onlar üzerinde bunu Rahatlıkla ifade edebiliriz.
Evet. Çok güzel.
Kendilerine de takdir ediyoruz. Yani Allah kendilerine razı olsun.
Çok. Ben de hocam esnafları ziyaret ediyorum. Bakıyorum ki dinlemede sıkıntımız var. Yani dinlemiyoruz. Sıkıntımız o. Kulak vermiyoruz. Ben de bazı zaman geri vites atıyorum. Ya yaşlılıktan diyorum, yanlış girmişim diyorum.
O belki kişilikle alakalı olabilir. Bir şey diyemiyoruz yani.
<laughs> Yani geri vitese alıyorum.
Bazen kişilikle alakalı bir şey olabilir.
Espri olsun diye, evet. Evet.
Evet.
Peki hocam, o zaman esnaflara tavsiyede bulunsan bunlara, bunlara, bunlara dikkat edin desen ne söylersin?
Ya sadece bir şey anlatarak ifade etmiş olayım.
Güzel.
Büyüklerden bir tanesine bal satan birisi esnaf geliyor. Diyor ki efendim yanındaki komşu sirke satıyor ama o kadar çok müşterisi var ki ama benim müşterim yok. Bunun sebebi ne ola? O büyük diyor ki sen şimdi git bir hafta sonra gel. Benim adeta az önce ifade ettiğim günde iki defa dolanıyorum dediğim gibi
Evet.
bir hafta gözlemliyor. Onun tavırlarını, müşteri memnuniyetine bakışını ya da ne kadar onları memnun edebiliyor.
Güzel.
Hal ve hareketlerini kontrol ettikten sonra bir hafta sonra geliyor esnaf.
Tamam.
Diyor ki ne anladınız efendim? Bana ne tavsiye edeceksiniz? Diyor ki sen bal satıyorsun ama suratın sirke satıyor diyor.
Ya.
Yandaki komşun sirke satıyor ama ağzı bal satıyor diyor ya.
Çok güzel.
Bunlar ötesi var mı?
Evet. Harika.
Beklediğimiz bu. Başka bir şey beklemiyoruz.
Evet. Çok güzel. En güzel de mesaj bu.
Ya, bence de öyle olsun.
Güler yüz her şeyin başı. Hocam teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun sizden.
Bakırköy'den Yeşilköy'ümüze sevgiler olsun.
Selam olsun. Bizden de selam olsun.